M4'ümüz hala yoktu. Hassiktir Grant'mış. Al sana Grant. Al sana Grant. Dönme lan etrafında orospu çocuğu.
Benim skin'e baksana.
Barney. Şişman Barney ama.
<laughs> Otis.
Aha.
Sırf karakter bana benzesin diye aldım bunu.
Dur bir dakika, ben de skin değiştireceğim. Ama şunlar ölsün önce. Şunlar ölsün, değiştiririm.
Bu bir sonraki bölüme geçince değişecek bu arada.
Biliyorum, dur şu ayarları çekeyim. Dur gene hareket etme, skin seçeceğim.
Dur kırayım.
Ya da sonra seçerim. Bayağı varmış amına koyayım.
Bu ne yapıyor abi? 360 kere 5 kere dön.
<laughs> İşte mal mal dönüyor amına koyayım, sonra bulunmuyor. Ne var lan burada? Anasını sikeyim. Sen kimsin yaşıyorsun lan orospu çocuğu? Sana yaşama hakkı vermedik.
Oğlum bu oyunda medpack'lere falan gerek yok çünkü medpack biziz amına koyayım.
Yalnız bir realistik zorlaştık ya, bence bu zorluk bizim için değil yaratıklar için amına koyayım.
<clears throat>
Ne yaratıklar için biliyor musun? Çünkü ölüp duruyorlar amına koyayım.
Tısık tısık geç.
Ver o dengi ya. <laughs> Bu gidişat da bu oyunu bugün bitireceğiz amına koyayım.
<laughs>
Biri take cover diyor da neyse.
Cover.
Sen mi diyorsun onu? Biri mi diyor?
<laughs> Ben dedim yanlışlıkla. Dur.
Nereden konuşuluyor ki? Ben bilmiyordum diye konuşuluyor. İbnelik olsun diye Kate'i alacağım.
Benim karakter değişti mi? Ya Kate almış gidip.
<laughs> Değişti mi benimki?
Evet. Benimki değişti mi?
Evet. Bu ne lan, şişman asker olmuş.
Harbiden mi?
<laughs> He.
Bunların preview'i yok çünkü biliyor musun? Dur. Bir saniye şunu. Ananı. Bundan daha da iyi bir polis alamam. Dur. Bir saniye.
Bu kim lan?
Dur bu değil.
Skin'in anla değişti bu arada. Demek ki itaat etmen gerekmiyormuş.
O zaman şöyle.
Bıyıklı bir adam oldun şu an.
Apply. Aynen polis. Daha ne olayım ama.
Burası da mı puzzle ama?
Şunun üstüne çıkacağız ya. Onu sadece götürmek gerek. Ben de kastığımdan oyun.
Beni taşı.
Çıksan hani.
<laughs>
Çıksan götürsek.
Önce cesedimi çiğnemen gerekiyor. <laughs>
Çok ittirme.
Take cover! Hangi ses? Hangi tuş yapayım bunu?
<laughs>
Aha, headcrab. <laughs> Cesetleri de aldı. Medic! Hangi tuşu tekrar söyle?
X.
X'e bastım, bok olmuyor.
<laughs> Take cover diye bağırdım az önce. Ananı sikeyim.
Medic hangisi?
Hangi? Bir saniye. Bekle. Yok burada bir şey. Burada bir şey var mı?
Medic hangisi lan?
Yok. Ne?
Medic hangisi medic?
C'ye basıp 1'e basıp 5'e basıyorsun.
Cennetten medic çağırmışsın, aklıma geldi.
<laughs> Çok iyi ya.
Opposing Force'da ölü olduğu yere adam medic çağırıyor ya. Üçüncü boyuttan medic! <laughs>
Tam map change olmadan headcrab bana saldırdı ya. Agresif mi headcrab?
Bak şimdi espri geliyor. Roku ölür. Üçüncü boyuttan medic!
Ozay ölür 3. boyuttan Azula.
<laughs> Onu yazılı diye bağırıyor.
Sorgulama.
Sorguluyorum, cevap vereceksin. Neden?
Sor. There is no meme in Boston Discord.
Morlock nothing say amına koyayım. Tamam, şimdi realistic sonda anlıyoruz. İşte realistic difficulty ne sandı amına koyayım.
Helal bunda silahlar daha çok. Ananı sikeyim.
Oo.
Dur bekle bekle. Cinayet olmam lazım. Olmuyor. Sen öyle kal. Alacağım.
<laughs>
Bekle bekle dur geliyorum. Sen benim spamla lan.
Nasıl kaldım?
Yanlış, yine realistic difficulty gördük ama.
Kaldım.
<laughs> Adam tek başına işimizi Allah'ım kim.
I appreciate your help, but I'm afraid those bastards did their damage already. If you were trying to reach the freight yards in hope of escaping,
<laughs>
the military is rounding up everyone.
Konuşurken böyle ölecekti, güzel olacaktı ama oyun izin vermişti.
Killing them and bringing them up here for questioning.
<laughs> Bir saniye dur.
Hadi sen adam tam konuşuyor böyle cüm diye patlıyor amına kim.
Aa, bunlarda niye ses yok?
O piç neredeydi ya?
Bunlarda ses yok.
You want to get out of here alive.
Aa, aa.
Find your friend.
Dur.
Ne? Ne oldu lan?
Dur, dur, dur. Çok. Aa!
Başarılı mı lan orospu çocuk? Bu da bir bok yok bu arada. Niye eski skin'e geri döndün? Neden? Neden?
Burada direkt <laughs> değişme kısım varmış. Sven Cop. Polis mi oldum?
Sevilen kup.
Polis olmuş olmam lazım.
Bu mu polis?
Ha ne? Dur açıkla biraz. Ne oldum şu an? Ona göre değişeceğim.
Asvat diyor. Robotsun amına kim?
Amına koyayım. O zaman.
Robot polis de amına kim?
Robocop. <laughs>
Ama artık gidelim ya. Saçma sapan duruyoruz.
Alamadım. Military. Daha ne yapayım ben?
Hadi oğlum gidelim ya. Nereye gidiyorsak artık. Kırılmıyor bu zaten.
Bunlar çark. Half-Life 2 olsa kesin o çarklarla bir şey yapacağız derdim. Onun
Askerler de bizde de bir şey yapacak. Adamın anasını siktik.
3 amına kodum. 3.
6 şartkan harcadık toplam. Bir asker öldür. Loading.
Oyun kaldıramıyor. Loading attırıyor zorla.
Asker öldürme başına oyun zorlanıyor amına koyayım.
<laughs>
Seven kup, sevilen kup, ha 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 tamam.
Eğer bir kere daha aynı espri yaparsan seni sikerim.
Tam sevilmeyen kup. Ha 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 ha.
Anka Coop'um ben çocuk.
<laughs>
<laughs> Bu espri kimse anlamayacak ya, ona üzülüyorum ben.
Kimse anlamayacak zaten. Aramızda o, aramızda.
Sniper sesi duyuyorum. PTSD geçirdim.
Fire in the hole!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ödüm bokuna mı karıştı?
Bekle dur dur.
<laughs>
Anlaması lazım. Ananı sikeyim. Medkit'i al, bana sağ klik bas. Ya bas.
Artık çok geç.
Öyle boku yersin işte. Bana Battlefield 3'ten bir şeydir. Hadise. Bu Medi benim.
Bu bölümde zorlanacağız. <laughs>
Ya dur, ben Medi'yim dedim değil mi?
He.
Kendime Medik dediğime göre. Hayır. Hah.
Kapı açılmıyor.
Nereye gittin lan?
Nereden gideceğiz lan?
Gel can basayım.
Can zaten var ayı.
Ha, canı fullmüş zaten.
Kim kimle savaşıyor amına koyayım?
Ama bu sesleri record edip arka...
Çıkamıyoruz mu lan? Çıkıyoruz. Orospu çocuğu.
Bundan sonra adam görünüyor take cover diye bağıracağım.
Amaç işsizlik. Sanki biz göremiyoruz adamı. Loading.
Gene mi loading? Ananı sikeyim ya. CPU 112 derece ne?
112 derece. Senin bilgisayarın içinde harbiden sucuk pişirirler amına koyayım.
Patlayacak ama. Ne oluyor ya?
Senin bilgisayarını müzeye verelim lan. Değerlensin amına koyayım.
Benim bilgisayarı ne yapalım? Müze.
Müzeye verelim değerlensin işte. Diyeceğim de değerlenmek yine değer kaybeder amına koyayım.
Yani shotgunları da benim almam lazım. Normalde ben shotgun'ı daha çok kullanıyorum da neyse.
Onda bir gün kafatasçı var orada. Siktir gidin lan kafatasçılar.
Kafa tasçı ne oğlum?
Ben onlara kafatasçı diyorum çünkü sik gibi bakıyor.
Üf uçtu. Adam uçtu aga.
Adam uçuyor amına koyayım.
Uçan asker.
Aha daha bir grup geliyor amına.
Erdem karanlık bir yer var, sıçtık.
Kim diyor lan sahip diye. Lan bu çocuğu. Ananı sik. Bir kapı açıldı, siktir beni.
Scientist ölümsüz.
Bu adam ölümsüz olmuş. <laughs> Yanlış mı diyorum? Yoksa scientist'e taktik mi uyguluyorlar? <laughs>
Ananı sikeyim ya.
Oğlum adamlar scientist'e taktik uyguluyor. <laughs> Cover maver falan.
Yeme öteki dünyadan medik diye bağırdım biliyor musun?
Medic.
Medik.
Doktor.
Abi ne oluyor orada, ben anlayamıyorum.
Biz de anlayamıyoruz.
Çatışma çıktı.
Tam bu öldü.
Adamı çevreledik. Hayır hayır şapkanı var. Ne oluyor?
O ölümsüz piç nerede?
No, I'm afraid I'm not Dr. Rosenberg.
Kanlara bak, <laughs> kaç kere bulduysa amına. Loading. Aa ne kadar da şaşırdım. Biliyorum cephane alıyordun ama zaten anlam olmayacaktı loading olduğu için. Ne loading ya? Yüklenemedi bir türlü amına.
Aslında var ya, belki GT 710 ya da 630 alıp eski haline çevirebilirim bilgisayarı.
Çevir o zaman. Ananı sikeyim. Direkt asker geldi.
Bekle ben geliyorum. Medi geliyor grubun.
Grubun Meli'yi biraz sonra tecavüze uğrayacak, haberin olsun.
Ananı
Demiştim tecavüze uğrayacaksın diye.
s**eyim. Crossfire'dan
Oh bomba attı. Ona rağmen öldüm.
Dirildim. Hayata geri döndüm.
Ben getirecektim zaten.
Bunlar bitiyor mu lan?
Allah için can, Allah için. Aa! Erdem canım yok Erdem, Erdem. Erdem canım yok. Tamam bak. Onu sikeyim. Bomba patlıyor.
Bir yerler patlıyor ama.
Erdem can Allah için.
Aa, 10 canım mı varmış lan, farkında değilim. Ben diyorum bu niye kafası yaşıyor? Bitti. Ölseydi.
Oha 50 kill.
Aha.
Bunu sen kullan bu arada, ben kullanamam bunu. He bu kapıdan sonra gelecek o zaman kullanacağım.
Açılmıyor ki.
Dur bekle, ben o event'i triggerlayayım, sen oradan gelenleri vur.
Abi kutular kırılıyor, güzel.
Anyone hear me?
Burada gene biri var. Hello melo diyor.
Hello? Can anyone hear me?
Hello. Hayır. Duyamıyorsun.
Hello? Can anyone hear me?
Hayır duyamıyoruz pislik. Siktir git buradan. Allah Allah. Burası özel alandır.
Hello?
Sen buraları daha önce oynadın mı?
Hear me?
Evet.
Hani anla çözüyorsun ya ondan.
Hani bir de hatırlamıyorum ama ondan sonra gördüm yani.
Hello? Anyone hear me?
<laughs>
<laughs>
Dur o anı bir daha.
Şimdi.
Dur gel bir daha yapacağız dur.
Aa, vur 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 vur.
Ha siktir. Biraz geç gelmiş olabilirim. <laughs> Mehmet fail.
Operation about to
El bombası yiyorum. Siktir git orospu çocuğu. Bir de amına kodum piçi subay amına koyayım.
27 can.
Öldüm. Bir de ne dediklerini anlamıyorum ki. Bir şey diyorlar amına koyayım. Medic!
Can Allah için.
Bu kadar.
Ananı sikeyim.
Vur lan şerifi.
Kaçıyor lan.
Kaçıyor. Nasıl asker lan? Kaçıyor bir.
Bu Rus askeri lan. Benim amına koyayım, benim. <laughs> Lan niye sıkıyorsun? Can Allah için, Allah için Can.
Bir de gözlük takıyor amına.
I am medic.
Her medik gözlük takmalı değil mi?
Sen benim sırf skinimi medic diye mi vurdun bana?
Ne? We don't trust medics here. <laughs> Take cover. Adamın gözüne laf ediyorum ya. Ben bir tek gözlük takıyorum. Ne kadar ironik değil mi? Bu da anamızı sikecekler. <laughs> Siktiler de. Ahmet canın çok fazla azalıyor. 35. Ölümün ani.
Death imminent amına koyayım.
<laughs> Ananın amına sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ne oldu orada?
Tank var, tank. Tank görmedin mi sen?
Hayır, ben tek araba görüyorum. Sen RPG mi aldın lan?
Evet.
Bakalım. Biz oyunu bitirir miyiz acaba, merak ediyorum. Bir günde.
Bitiririz, bitiririz.
RPG nerede ha? Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Uuu. Karma. <laughs> Aaaa! Tank dibine ateş etti, ölmedim. <laughs> Asiktir. Kendimi öldüm.
<laughs>
MasterSlenderTR kill MasterSlenderTR oldu videodan. Tankın da canı azaldığı belli olsa keşke amına koyayım. Hani en azından bir duman çıksa değil mi? O da o bile olmuyor amına koyayım.
Allah bana bir sıçan.
<laughs>
Oğlum jump scare yedim ya.
Ya Final Fantasy ise gerek yok ki. Tankın kendisi korkunç zaten. <laughs>
Five tanks that amına.
Five Nights at Tank amına koyayım.
Hayır abicim ya. Five extended that bekle.
Bu nasıl konuş, bana bir bok anlaşılmıyor ya.
Anlaşılıyorsa bile ben anlayamıyorum amına koyayım. Adamların sesi radyolu çünkü amına koyayım, böyle filtreli. Tanka bir bok olmuyor amına koyayım.
Dur bir saniye dur, bunu şimdi 15 Temmuz'a çevireceğim. Hazır mısın?
Ahmet bir şey soracağım. Sen bu tankın patladığına emin misin?
Dur.
Bir bok olmuyor.
Dur bak.
Tank bana vurdu ama ucuz atlattım amına.
Allah bana mı suç oldu? Erdem tankın üzerine çıkmaya çalışacağım. Bana şans dile.
Bana yarrak diliyorum. Ananı sikeyim, vurdu beni. 61 canım kaldı.
Geliyorum geliyorum. Benim de.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu tank patlamıyor bence.
Patlıyor patlıyor.
Yarrak patlıyor lan. Kaçıncı kez RPG vurduk.
Aynen bana vur ama RPG'yle, tamam.
Bana iki kez vurdu zaten amına koyayım. Gerçek tank panzer olur, değil mi? You're not a true tank.
Lan çık lan dışarı. Çık lan dışarıya.
Muhammed o tank patlamayacak bence. <laughs> Muhammed amacın ne?
Bu tankın altına grenade atsın.
Şemsiz biz boşa vakit harcıyoruz diye.
Patlıyordu bu ya.
Hem 50 kez RPG attık lan, bu nasıl patlamıyor?
Ya Erdem tamam gel gidelim. Gidelim gel gel.
Nereden gidiyoruz?
Bana bak bana bak.
Neredesin? Neredesin lan, bir bok göremiyorum.
Dur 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 dur. Buldum nereden gideceğim biz de.
O tank patlamıyor, bırak ya. Muhammed patlamıyor, patlamıyor. Patlamıyor.
Ananın ama.
Patlamıyor diyorum, vuruyor ya.
Orada sen bir yeri deldin. Orada bir şey var mıydı?
Yok da loading.
Hı, tamam. Ama o tank patlıyordu ya.
Dedim yani boşa vakit harcıyoruz ya amına.
Ben Spilot'tayken patlattığımı hatırlıyorum onu.
Lan 70 kere RPG attık ya, nasıl yaşıyor evde.